Kapıda kulağım seslen. Bir gelebilsen ah, bir gelebilsen. Kız bu nasıl bir sevda, bu nasıl bir aşk? Bir bilebilsen ah, bir bilebilsen. Sizleri seviyorum canlar.
Devam başkanım. Anlatalım ya.
Sıradan sıradan. Gir oğlum, mola vermiş. Şimdi sıra sende.
Ya mola ne abi tam sesi
Ne söyleyeyim kafamda durma. Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Nerelerdeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına? Yeni mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Ulan ağzına sağlık dayı. Yürü be, kim tutar seni? <laughs> Burası neresi?
Yükledim hasretin tüm çilesini, yürüdüm, yolum bitmedi. Meğer ne ağırmış aşkın bedeli. Ödedim ödedim.